Eylül'cüm hoş geldin, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Uzun zamandır bana sorduğun bir şey vardı. Son dönemlerde artan bir estetik operasyon furyası var. Hem senin arkadaşların hem de benim danışanlarımdan çok fazla estetiğe meraklı insanlar var. Bu dönemde neden bu kadar arttı? Sen de bunu söyleyince ben de kanalımızda paylaşmak istedim bu konuyu.
Öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim hocam. Bu konuda kendi çevremde gözlemlediğimde şunu çok fazla fark etmeye başladım. Sürekli olarak bir mükemmelleşme kaygısı gibi gelmeye başladı bana artık bu estetik. Bu neden oluyor? Neden dünya buraya evriliyor? Neden herkes tek bir görünümde olmak istiyor?
Senin mesela ilk düşüncelerin ne zaman başladı hatırlıyor musun? İlk bedeninle ilgili bir değişim hissi ne zaman başladı?
İlk lise çağında burnumu yaptırmayı çok istemiştim.
Bunu düşündüğün zamanlarda seni etkileyen bir arkadaş grubu ya da bir yayın ya da herhangi bir şey var mıydı?
Arkadaşlarımın çoğunda burun ameliyatı başlamıştı. Ve kendi burnumun güzel olmayan burun olduğunu düşünmeye başlamıştım.
Aslında senin yaşadığın bu örnek, diğer insanların psikolojisini sormuştun ya, bunun için inanılmaz önemli bir örnek. Çünkü insanlarda eskiden kısıtlı bir çevre vardı. İnsanları etkileyen çevresinin geri bildirimiydi. Peki şimdi o çevre koskocaman bir dünya oldu. Artık şu anki arkadaşlar tüm dünyada neler oluyor bitiyor. Bunu bildikleri gibi bir de önceden bizim kısıtlı bir çevremiz vardı. Örnek veriyorum, lisedeki, üniversitedeki arkadaşlarla biz bunun sohbetini yapıyorduk ve belki şunu diyorlardı. Ya acaba burayı yapsam, değiştirsem nasıl olur ya da sana öneride bulunuyorlardı. Diyorlardı ki Eylül, aa bak senin burnun böyle daha güzel olabilir falan diyorlardı. Şimdi sosyal medyadan dolayı mesela sizin bir Instagram hesabınız var, YouTube hesabınız var ve siz paylaşımlar yapıyorsunuz. Bazen binlerce, bazen milyonlarca insana ulaşan bu görüntüler sonrasında gelen feedbackler, bu konudaki geri bildirimler inanılmaz arttı. Önceden küçük bir geri bildirim grubu vardı. Şimdi inanılmaz bir geri bildirim var. Yani sen sayfanda bir şeyi paylaştığın zaman yüzlerce, bazen binlerce yoruma maruz kalabilirsin. Yani birçok insan bununla ilgili bir şeyler söyleyebilir. Ve özellikle de sosyal medyanın son dönemlerde hayatımıza girmesiyle beraber estetik, güzellik, güzel görünme ihtiyacı inanılmaz arttı. İnsanlar en güzel fotoğraflarını koymak istiyorlar. Hatta sırf bunun için çalışan kişiler özellikle fiziksel görünümün ön planda olduğu mesleklerde daha fazla ön plana çıktı. Sosyal medyanın da yayılmasıyla beraber güzel görünüm. Bir dönerci bile dönerini çok güzel göstermek istiyor. Yani bir kıyafet tasarımı yapan kişiler ürününü çok daha güzel göstermek istiyor.
Hocam benim merak ettiğim şöyle bir konu var. Bir kadın olarak işte erkeklerden o kadar çok duyuyoruz ki ay bu kadın çok estetikli, ben kendine özgü kadın seviyorum, doğal kadın seviyorum.
Hocam ben buna inanmıyorum. Bence yalan söylüyorlar. Dönüp baktığınızda bir kadın gördüklerinde çok güzel bu kadın dedikleri bütün kadınlar inanılmaz estetikli kadınlar. Dünyada da bunun örnekleri çok fazla mevcut.
Ben de katılıyorum. Ben de çok bu düşüncenin çok samimi olmadığını şöyle tahmin ediyorum. Biraz da şey demek gibi galiba. Yani benim yanımdaki, yani benim sevgilim yapmasın ya da benim eşim yapmasın ama başkaları yapabilir gibi bir algı da var. Orada böyle bir niyet de var sanki. Yanındaki kişinin çok yaptırmasını istemiyor ama yaptıranı da güzel buluyor. Bana da açıkçası bu çok samimi gelmiyor. Çünkü genel olarak da doğallıktan yana olma tavrı olan insanlar estetikli bir kişiyi de beğenebiliyorlar. Burada aslında bir çelişki söz konusu. Ben şunu düşünüyorum. Bunun psikolojik altyapısında neler olabilir? Yanındaki sevgilisi ya da eşinin de estetik operasyonlarla çok güzelleşmesini istemiyor olabilir. Bir taraftan masraflı olacağı endişesiyle böyle söylüyor olabilir. Eğer eşi, sevgilisi yaptıracaksa bunun masrafı da belki onu etkileyecektir. Bundan da söylüyor olabilir. Bazen erkekler ahlaki bir kaygı da güdüyor olabilirler. Eğer o yaptıran kişileri kendi zihninde çok doğru bir hareketmiş gibi algılamıyorlarsa ya da çok ahlaki bulmuyorlarsa bunu sevdiği kişinin de yaptırmasını istemiyor olabilirler. Evet, güzel gelebilir ama kendi sevgilisinin yaptırmasını istemeyebilir.
Hocam en çok merak ettiğim konulardan biri neden estetik bu kadar arttı son zamanlarda?
Aslında son zamanlarda artmasının özel bir nedeni de sosyal medyanın hayatımıza artık çok daha fazla girmiş olması. Çünkü sosyal medya ile beraber güzellik algısı, güzel görünme isteği gözle görülür bir şekilde arttı bence de. Görünümün artması güzel kavramının daha fazla önem kazanmasına ve artık insanların sadece kullandığı şeylerin güzel olması değil artık kendilerinin de güzel olması fikri değişti. Bir de bunun altında yatan aslında psikolojik bir faktör var. İnsanlar kendi hayatlarıyla ilgili daha fazla söz sahibi olmak istiyor. Kendi hayatlarını daha fazla değiştirmek istiyorlar. Eski geleneksel toplumlarda bir kabulleniş vardı. Kültürel yaşamıyla ilgili, kimlikleriyle ilgili toplumun değer verdiği ya da toplumun atfettiği o kimliği kabul etme eğilimi vardı. Ama şimdi insanlar, özellikle de gençlerin şöyle bir duyguları var altta temelde yatan. Ben kendi hayatımı istediğim gibi yaşamalıyım. Buna paralel olarak da bedenlerini de arzu ettiğim, istediğim gibi değiştirmeliyim düşüncesi var. Bu son dönemlerde aslında değişen psikolojik altyapıda da bunlar var. Aslında bir anlamda insanlar küçük tanrıcılık oynamak istiyorlar. Sadece kendi hayatlarını değil, bedenlerini de istedikleri gibi, arzu ettikleri gibi değiştirme eğilimine giriyorlar.
Peki hocam estetik yaptırmak isteyen bir insanın psikolojisinde yatan alt nedenler neler?
Yani şunlar olabilir. Bazı insanlar mükemmelliyetçilikten dolayı yaptırmak isterler. Sadece ders notları, giyimi, kuşamı değil, aynı zamanda bedenlerinin de mükemmel olmasını isteyebilirler. Mükemmelliyetçiliğin verdiği bir his vardır. Kusurlu görünme hissi. Daha iyi, daha güzel görünmek için yaptırabilir bazı insanlar. İkincisi, sosyal çevreden ya da sosyal medyadan Gelebilecek eleştirileri elimine etmek için yaptırabilir. Ya bu ne demek? Şu, eğer kişinin daha önce kusurlu olduğunu düşündüğü ya da çevresi tarafından eleştirildiği bir fiziksel özelliği varsa bunu değiştirmek için yapmak isteyebilir. Bunun altında da kusurluluk inancı ya da bu psikoloji yatıyor olabilir. Diğer bir neden de narsizmdir. Şunu sorabilir insanlar. Ne demek? Narsizm zaten kendini çok beğenen değil mi? Neden bir narsist kendini değiştirmek istesin ki? Aslında onların da yapma nedenleri şu: en iyi olmak, en güzel olmak. Zaten güzel bulurken de ama daha güzel olmak, en güzel olmaktır oradaki psikoloji. Bu bahsettiğimiz sorunu yaşayan insanların psikolojide verilen isim de şu: vücut disformik bozukluktur.
Peki hocam, estetik yaptıran kişilerin psikolojisi ne yönde değişiyor?
Eğer doğru zamanda doğru bir müdahale yapılırsa kişinin özgüvenini artırabilir. Kişinin kendini daha değerli hissetmesine neden olabilir. Bununla beraber sosyal ilişkilerinde de gözle görülür olumlu bir artış olabilir. Bunun yanında psikolojisinin olumsuz etkilendiğini düşünen insanlar grubu var. Eğer kişide mükemmelliyetçilik varsa, kolay kolay beğenmiyorsa, zaten kusurluluk düşüncesinden dolayı yaptırıyorsa da bu insanlara yetmeyebilir.
O zaman estetik bağımlılığı denilen bir kavram oluşuyor olabilir mi?
Evet, bu kavramı bence daha fazla duyacağız. Çünkü bazı insanlar bir şekilde ne yaparlarsa yapsınlar o içindeki kusurluluk düşüncesini, o içindeki değersizlik duygusunu gideremedikleri sürece sürekli bedenlerine bir şeyler yaptırmak isteyecekler ve bunun bağımlısı olacaklar.
Bu çok tüketimle ilgili olabilir mi? İnanılmaz derecede seri ve hızlı bir tüketim dönemindeyiz ve çok fazla seçenek var. Ulaşılabilirlik de çok rahat. Durum bu olunca bu sefer her şeyi daha fazla güzelleştirmeye çalışıyoruz sanki. Sadece benim burada takıldığım yer şu olmaya başladı. Neden tek bir güzellik algısı varmış gibi aynı dolgu, aynı botoks, aynı gülüş, neden peki sadece bunlar olmaya başladı?
Ya bu da işin aslında başka bir bölümü. Senin bahsettiğin o tek tipleşme furyasını yaratan ya da bu akımı başlatan bazı ünlüler, özellikle de Hollywood sinemasından ya da moda sektöründen gelen ciddi bir akım var. Eğer bir insan çok gözdeyse, çok popülerse onun yaptığı şeyler kesinlikle daha fazla yapılmak isteniyor. Yani hayranı olduğunuz bir kişi varsa insan ona benzemek ister, onun gibi yapmak ister. Eskiden bu kadar kolay değildi, bu kadar gündemde değildi. Tüketim anlamında aslında bunun da bir katkısı var. Daha çok tüketmeye bunun da bir katkısı var. Şimdi eğer ulaşılabilirse, birçok kişi sizin hayranı olduğunuz kişiler yapıyorsa, bunun yanında hayranı olduğunuz kişilerin dışında da normal insanlar yapıyorsa ben de yaptırabilirim duygusu oluşmaya başladı. Eskiden sadece ünlülerin yaptırdığı ya da onlara hasmış gibi gelen bir şey vardı. Ama şimdi senin Instagram'da takip ettiğin arkadaşın da yaptırıyor. Sende de şu duygu oluşuyor. O yaptırabilirse ben de yaptırabilirim. Ya da o yaptırıyorsa ben de yaptırabilirim duygusu oluşuyor. Tek tipleşme ile ilgili söylediklerine katılıyorum çünkü biraz da kaçınılmaz bir şey bu. Herkese farklı ameliyatlar, herkese kendine özgü şeyler yaptıramazsınız ki. Diyelim ki bir Hollywood çenesi moda olduğunda ya da bir jawline modası başladığında doğal olarak bunun belli bir şablonu var. Farklı farklı yapamazsınız. Bir kişi ne kadar çok estetik yaptırırsa o kadar çok birbirine benzer.
Hocam Erkeklerde ideal bir vücut, işte kadınlarda köfte dudak dediğimiz bir dudak şekli ya da okka burun, bunlar çok idealize edilmeye başladı. Bunun sebebi nedir?
Yapılan estetik müdahalelerin neredeyse hemen hemen hepsinin altında yatan şöyle bir faktör var. Daha genç görünmek, daha güzel görünmek. Çünkü genetik olarak da bize aktarılan bilgi gençlik ve güzelliğin neslin devamı için bir avantaj olmasıdır. Bunlar neslin devamı için ya da daha güçlü bir nesil için önemli sinyallerdir. Aslında bu müdahalelerin hemen hemen hepsinin altında yatan çok güçlü bir faktör var. Eğer siz daha başarılı olursanız, daha güçlü olursanız, daha güzel olursanız seçilim şansınız artıyor. Ve bu seçilim şansı da neslin daha güzel olmasına, neslin daha güçlü olmasına neden oluyor. Ve bu seçilimin tarafı olmanız için de sizin güçlü, güzel, alımlı olmanız yetmez. Aynı zamanda dinç ve sağlıklı olmanız gerekiyor. Bu bahsettiğin örnekler sadece estetik değil ki. Aynı zamanda bu sağlıklı ve güçlü olduğunun da bir göstergesi. Yani kaslı erkeği biz mesele güzel bulması değil. Şimdi insanlar bunu güzel buluyorlar ama bunun altında milyonlarca yıldır gelen bir genetik aktarım var. Çünkü kaslı erkek aynı zamanda güçlü ve sağlıklıdır. Üremeye müsaittir. Kaslı erkek aynı zamanda güçlüdür. Bu şu demektir. Her ne kadar insanlar bunu güzel olarak algılasa da bunun altında yatan ana faktör o kişinin genç, sağlıklı ve nesil devamlılığı için seçilmesidir. Aynı şekilde kadının da hatlarının belirgin olması o kadının güzel olmasını değil aslında sağlıklı, genç ve üremek için avantajlı olduğunu gösterir.
Hocam peki bunların yanı sıra sonuç olarak yaş alıyoruz, büyüyoruz. Yaşlanma korkusu da bir faktördür diyebilir miyiz?
Bence çok güçlü bir faktör. Aslında biraz önce bahsettiğimiz o genç görünüm var ya, biz onu arzu ediyoruz. Biz yaşlandığımız zaman da istiyoruz ki hala sağlıklı görünelim. Çünkü bu bir avantaj sağlıyor. Yaşlanmanıza rağmen genç görünüyor olmanız, güzel görünüyor, öyle algılanıyor olmanızın bir avantajı var. Hem kendinizi daha iyi hissediyorsunuz hem de çevreden gelen geri bildirimler, sizi beğenen, onaylayan, takdir eden bildirimler de bizi buna itiyor olabilir.
Peki hocam estetik yaptıran ya da yaptıracak insanlara bir psikolog olarak tavsiyeniz var mı?
Ya aslında çok önemli tavsiyelerim var. Çok detaylı olarak anlatmak isterim ama sadece birkaç şeyin altını çizmek istiyorum. Birincisi, sizin kişiliğinize uygun mu? Yaptıracağınız sizin yüz yapınıza uygun olup olmadığını zaten hekiminiz karar veriyor. O uygunluk konusunda size bir bilgi veriyor. Diyor ki bak şöyle güzel durur böyle. Peki psikolojik olarak yani kişiliğinize uygun mu? Sizin ruh halinize uygun mu? Yaptıracağınız bu eğer önemli bir ameliyatsa, geri dönüşü yoksa sizin ruh sağlığınızı, yaşam kalitenizi nasıl etkileyecek? Bence bunların da bir uzmanla konuşulmasının, bir psikologla konuşulmasının kesinlikle faydalı olacağı kanaatindeyim. Eylül, bir de söylemek istediğim şöyle bir konu var. Güzellik, iyi olmak sadece görünümle ilgili bir şey değildir. Ya çünkü burada sakıncalı olan bir şey var. Sizin doğal bir yaşınız var, doğal bir olgunluğunuz var. Fazla müdahale yaptırırsanız, yani yaşınızın çok çok altında görünmek de bir dezavantaja dönüşebilir. Yani 55-60 Olan bir kişinin çok çok daha genç görünüme sahip olmaya çalışması aslında altta yatan bazı psikolojik sıkıntıların varlığına işaret ediyor olabilir.
Çok teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ediyorum sana Eylül. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizin konuşmak istediğiniz, sormak istediğiniz, videosunun çekilmesini istediğiniz konular varsa lütfen yorumlara yazın. Hatta katılmak istiyorsanız misafirimiz de olabilirsiniz. Her gününüz sağlıklı ve huzurlu geçsin.